Merhabalar kıymetli öğrencilerim. Bu süreçte uzaktan eğitimle derslerimize devam edeceğiz. Geçmiş konularımızı tekrar edeceğiz ve yeni konularımızı da bu şekilde işlemiş olacağız.
Dördüncü ünitemiz Hazreti Muhammed ve aile hayatından devam ediyoruz. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de doğmuştur. Annesinin adı Amine, babasının adı Abdullah'tır. Peygamber Efendimizin babası Abdullah o daha doğmadan önce vefat etmiştir. Ona Muhammed ismini dedesi Abdülmuttalip vermiştir. Onun dört tane ismi vardır. Peygamber Efendimizin dört tane ismi vardır. Muhammed, Ahmet, Mustafa, Mahmud. Doğduktan bir süre sonra Mekke'deki geleneklerden dolayı bir süre için süt anneye verilme geleneği vardı. Ee, Peygamber Efendimiz dört yaşına kadar süt annesi Halime'nin yanında kalmıştır. Böylelikle güzel, temiz bir havada yetişmiştir. dört yaşından sonra ise Amine, yani annesi onu yanına almıştır. altı yaşına geldiğinde ise annesi Amine de Ebva denilen yerde vefat etmiştir. altı yaşından sonra Peygamberimiz dedesi Abdülmuttalib'in yanında kalmaya başlamıştır. O da maalesef sekiz yaşında vefat edince sekiz yaşından yirmi beş yaşına kadar Ebu Talib'in yanında Peygamber Efendimiz kalmıştır. Peygamber Efendimiz'e Ebu Talip evlenene kadar, yani yirmi beş yaşına kadar ve yirmi beş yaşından sonraki zamanına kadar da vefat edene kadar Peygamber Efendimiz'e her zaman destek olmuştur. Peygamber Efendimiz'in evliliğine bakacak ve olursak çocuklarıyla alakalı Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gençlik yıllarından itibaren çalışmaya başlamıştır. Amcası Ebu Talip'le birlikte ticaret yapmış arkadaşlar bakın. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlaklı, çalışkan, dürüst bir insan olduğu için Hazreti Hatice ona bir e, ticaret teklifinde bulunmuştur. Hazreti Hatice, Hazreti Muhammed'le yaptığı ticaret iyi bir gelir elde etmiştir. Aradığı çalışanı da bulmuştur. Daha sonra da Hazreti Hatice Peygamber Efendimizin hem davranışlarına hem de ahlakına bakarak ona evlenmeye karar vermiştir. Hazreti Hatice'nin teklifini Peygamber Efendimiz kabul etmiş ve sade bir tören ile evlenmiştir. Bu ticaret ortaklığı öyle bir ortaklık olmuştur ki sonra birbirlerinin hayatlarına, dertlerine, tasalarına da aynı zamanda ortak olmuştur. Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'nin evliliklerinden altı tane çocukları dünyaya gelmiştir. Bunlar Abdullah, Ümmü Gülsüm, Zeynep, Kasım, Rukiye, Fatıma. Daha sonrasında Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice vefat ettikten sonra Mariye isimli eşinden de Peygamber Efendimizin İbrahim adında bir oğlu doğmuştur.
Maalesef Peygamber Efendimizin çocukları e, Fatıma, Hazreti Fatıma haricindekiler Peygamber Efendimiz'den önce vefat etmişlerdir. Hazreti Fatıma ise Peygamberimizin vefatından altı ay sonra vefat etmiştir. Hazreti Hatice Peygamber Efendimizin hayatında çok önemli rol oynar. İslam'a ilk insan, ilk giren Müslüman kadın olmuştur. Asaletli, dürüst, güzel ahlaklı olduğu için Hatice-tül Kübra denilmiştir. Bir eş olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bakacak olursak, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her alanda olduğu gibi aile hayatında da örnekti ve iyi bir eşti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşlerine her zaman sevgi ve saygı duyardı. Eşlerine karşı son derece nazik, anlayışlı ve hoşgörülüydü arkadaşlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşlerinin görüşlerine her zaman değer verirdi. Önemli konularda onlara danışırdı, yani istişare yapardı. Hatta ilk vahiy geldiğinde olayları, yaşadığı kaygıları ilk önce Hazreti Hatice ile paylaşmıştır. Hazreti Hatice de onu teselli edip sakinleştirmiştir. Hazreti Peygamber eşlerini sever, onlara sevgisini açığa vurmaktan da asla çekinmezdi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eşleriyle ilgilenir, onlara zaman ayırır, eşleriyle konuşur, sohbet eder, onların hal ve hatırını sorardı. Onlara asla ve asla kötü davranmazdı ve şiddet uygulamazdı arkadaşlar. Peygamber Efendimiz eşleriyle iyi geçinirdi. Onlarla zaman zaman şakalaşırdı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ev işlerinin yapılması konusunda da eşlerine yardım ederdi. Kendi işini kendisi görmeye önem gösterirdi ve aile işlerini kadınların yüklerini yüklenmesini hoş görmezdi. Yani Peygamber Efendimiz ailede her zaman için eşlerine destek olmuş, onlara iyi zamanlarında, kötü zamanlarda her şeyini paylaşmıştır. Bir baba olarak Hazreti Muhammed'e bakacak olursak, Peygamber Efendimiz hem oğullarını hem de kızlarını çok sevmiştir. Ancak Kasım, Abdullah, İbrahim henüz çok çocuk yaşta vefat etmişlerdir. Hazreti Muhammed onların vefatından büyük üzüntü duymuş ve ağlamıştır. Peygamber Efendimiz kızı Fatıma'yı da çok severdi aynı şekilde. Hazreti Fatıma geldiğinde Peygamber Efendimiz ayağa kalkar, onu öper ve yanına oturtururdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklar arasında asla ve asla ayrım yapmazdı. Aile büyüklerinin, bireylerin hepsiyle yakınlığıyla ilgilenirdi. Çocuklar arasında küçük, büyük, kız, erkek asla ve asla ayrım yapmazdı. Onların her birine değer verirdi ki cahiliye döneminde maalesef kız çocukların diri diri toprağa gömüldüğü bir ortamda Peygamber Efendimiz kızlarını da erkeklerini de ayrı ayrı çok sevmiştir ve onlara değer vermiştir.
Hatta şöyle Peygamber Efendimizin güzel bir sözünü de söyleyelim. Bana yakın olanlar soyumdan gelenler değil, yolumdan gidenlerdir. Peygamber Efendimiz tabii ki aile hayatına çok önem vermiştir ama bir peygamber olarak da bizlere şunu söylüyor. Kim benim yolumdan giderse, yani Kur'an'ın yolundan giderse benimle beraberdir. Dolayısıyla güzel yoldadır demiştir. Bir dede olarak Hazreti Muhammed'e bakacak olursak, Peygamber Efendimiz çocuklarını olduğu kadar torunlarını da çok sevmiştir arkadaşlar. Onlara her zaman şefkatli ve merhametli yaklaşmıştır. Onların istediği şeyleri yapmaya, dileklerini yerine getirmeye çalışmıştır. Torunlarıyla yakından ilgilenmiştir. Hatta onları sırtına alır, kendileriyle oynar, şakalaşırdı. Çocukları torunlar arasında asla ayrım yapmazdı. Peygamber Efendimiz hatta Hazreti Fatıma'nın çocukları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i çok severdi. Onları kucağına aldığında diğerini unutmazdı. Birini aldığında diğerini de alırmış Peygamber Efendimiz. Peygamberimiz torunları doğunca çok sevinmiş. Torunları doğunca onların sağ kulağına ezan, sol kulağına kamet okumuştur. Onlar için Allah'a şükretmiş ve akika kurbanı kesmiştir. Akika kurbanı da şu demek, yeni doğan çocuklara Allah'a şükür amaçlı kesilen kurbanı biz akika kurbanı diyoruz. Hazreti Muhammed torunları Hasan ve Hüseyin'i radıyallahu anh korur, onları gözetir. En küçük zarar gelmesini bile istemezdi. Onları sık sık duada etmiştir Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimizin ailesinin örnek davranışlarına bakacak, bakacak olursak, Peygamber Efendimiz bize Kur'an'ı yaşattığı için, bize de örnek olduğu için örnektir her anlamda. Bunlardan madde olarak sayalım. Onlar Kur'an'ın koyduğu ilkelere uygun davranışlardır. Yani Peygamber Efendimiz Kur'an'dan bir şey söylediği zaman onu kendisi en başta uygulamıştır. İsraftan kaçınmaya önem vermiştir. Fakirlere, muhtaçları koruyup gözetmiştir. Birbirleriyle iyi geçinmişler, sevinç üzüntülerini paylaşmışlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ailesi çok cömerttir. Peygamberimiz ve ailesi misafirlerini en güzel şekilde ağırlarlar. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ailesi, akrabalarını ziyaret ederdi. Aile fertleri komşularıyla iyi geçinmişlerdir. Peygamber Efendimiz ve ailesi yetimlere, yoksullara her zaman yardım etmiş, onlara destek olmuştur. Hem Peygamber Efendimiz hem de e, kendi ailesi her alanda Peygamber Efendimiz'e örnek olmuştur arkadaşlar. Evet, Peygamber Efendimiz'in e, torunlarından bir tanesi Hazreti Hasan, bir de Hazreti Hüseyin'dir.
Hazreti Hasan'ın hayatına bakacak olursak arkadaşlar, Hazreti Hasan radıyallahu anh, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Peygamber Efendimizin torunlarındandır. Hazreti Hasan radıyallahu anh, Hazreti Ali radıyallahu anh ile Hazreti Fatıma'nın büyük çocuğudur. Hazreti Hasan altı yüz otuz iki yılında doğmuş, altı yüz altmış dokuz yılında ise vefat etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem torununun doğumuna çok sevinmiş, onun için akika kurbanı kesmiştir. Hazreti Hasan Peygamber Efendimizin terbiyesi altında yetişmiştir. Hazreti Hasan yumuşak huylu, iyi, geçimli, cömert, sakin, alçak gönüllü, ağır başlı bir kimseydi. Siyasi çekişmelerden, kargaşadan uzak durmayı çok severdi, isterdi. Hazreti Ali'nin vefatından sonra halife olan Hazreti Hasan altı ay kadar halife olarak kaldıktan sonra hilafetten çekilmiştir. Daha çok ahlakıyla ön planda olan Hazreti Hasan e, siyasi karmaşalardan uzak durmak istediği için burada halifelikten çekilmiştir. Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere, yani ondan sonra devam eden, soyunun devam ettiği kişilere biz şerif diyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere biz İslam kültüründe şerif diyoruz. Hazreti Hüseyin'e gelecek olursak altı yüz yirmi altıda, yirmi altı yılında doğmuştur. altı yüz seksen yılında vefat etmiştir. Hazreti Ali Hazreti Fatıma'nın ikinci çocuk, çocuğudur. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'in adını da Peygamber Efendimiz koymuştur. Hazreti Hüseyin babasının vefatından sonra Kufelilerin çağrısı ile ailesiyle birlikte altı yüz seksen yılında Kufe'ye yerleşmiştir. Ancak şehre varamadan Kerbela denilen yerde ailesinden bazı kişilerle birlikte şehit edilmiştir maalesef. Kerbela denilen yerde Hazreti Hüseyin maalesef şehit edilmiştir. Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlere biz arkadaşlar Seyit diyoruz bakın. Yani Hazreti Hüseyin'in kendi çocuklarından gelen, günümüze kadar gelen kişilere de biz Seyit diyoruz. Gerek Hazreti Hasan gerek de Hazreti Hüseyin İslam tarihi boyunca tüm Müslümanlara büyük sevgi ve saygı görmüştür. İnsanlar onları her zaman için sevmiştir arkadaşlar. Evet, e, ünitemizin son olarak Kevser Suresine de burada bahsedelim. Kevser Suresi Kur'an-ı Kerim'de en kısa suredir. Kevser Suresi Kur'an'ın yüz sekizinci suresidir. üç ayettir. Mekki bir suredir. Bolluk, kelime anlamında arkadaşlar bolluk, bereket, çok hayır, neslin çoğalması gibi anlamlara gelir. Kevser aynı zamanda Peygamber Efendimiz için hazırlanan çok güzel bir havuzun da ismidir.
Şimdi burada bir şey anlatmak istiyorum. Peygamber Efendimiz zamanında erkek çocukları öldüğü için Peygamber Efendimiz'e soyu kesik anlamında e, ebter diyorlar. Peygamber Efendimiz de buna çok üzüldüğü için çocuklarının hem vefatına hem de insanların bu şekilde kendisini rencide etmesine çok üzülüyor. Allah-u Teala da Kevser suresini indiriyor. Diyor ki Allah-u Teala, ey Resulüm biz sana Kevser'i verdik. Kevser burada bakın bolluk, bereket, çok hayır, neslin çoğalması anlamına geliyor. Yani diyor biz sana e, bolluk, bereket olarak Kur'an-ı Kerim'i verdik. Onun haricinde ümmet verdik. Sen öldükten sonra bile biz Peygamber Efendimiz'e Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed diyerek onun nesli devam etmese bile, yani erkek çocukların devam etmese bile ümmeti olarak, ona inanan insanlar olarak bizler ne yapıyoruz? Peygamber Efendimiz'e selavat getirerek ona dua etmiş oluyoruz. E, bu şekilde Peygamber Efendimiz'i Allah-u Teala Kevser suresiyle onu e, müjdelemiştir. Nimet anlamına da gelir Kevser suresi. Peygamber Efendimiz'i bu anlamda Allah-u Teala e, teselli etmiştir arkadaşlar. Burada e, Kevser suresini de okuyalım. İnne a'taynakel kevser fesalli li rabbike venhar inne şi'anike huvel ebter. Kelime anlamı da Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Resulüm kuşkusuz biz sana Kevser'i verdik. Şimdi sen Rabbine kulluk et ve kurban kes. Asıl soyu sonu kesik olan şüphesiz sana kin besleyenlerdir. Biraz önce ifade ettiğim gibi Allah-u Teala asıl soyu kesik olanlar sana bunu söyleyen insanlar diyerek Peygamber Efendimiz'i burada teselli etmiştir. Dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki derslerde ve slaytlarda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler.